Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir vlogla karşınızdayım. Kıbrıs Limak Otel'e misafir oluyoruz. Tarih on Ocak iki bin yirmi beş. Çok fazla konuşacağımız bir vlog olmayacak. Hadi hep beraber manzaranın tadını çıkartalım diyorum. Evet, burası da otelimizin girişi. Şimdi sizlerle beraber ana kapıdan giriş yapalım. Ana kapıdan girdikten hemen sonra sol tarafta sizi kazino karşılıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ama hiçbirinize gerçekten tavsiye etmiyorum çünkü giren bütün arkadaşlar buradan eksiyle ayrıldı. Ben iki kişilik bir odada kalıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sağ tarafta girişte küçük ama işlevsel güzel bir banyomuz bulunuyor. Duşumuz ve banyomuz bir arada. Odayı biraz dağıtmışız, kusurumuza bakmayın. Yerleşik tabi haliyle. Arka tarafa bakan odalar ve ön tarafa bakan odalar olarak iki konsept var. Bizim odamız maalesef arka tarafa bakıyor. Ön tarafa bakan odaları seçerseniz memnun kalacağınıza inanıyorum. Çünkü havuz manzaralı oluyor. Arka tarafa bakan cephedeki bizim odamızın da görüntüsü bu şekilde. Lobinin hemen sol tarafında güzel bir barı var. Burada gerçekten güzel kokteyller içebilirsiniz arkadaşlar. Hepinize tavsiye ederim. Biraz da rahatlama zamanı.
Önceki geldiğim ziyaretlerde burada çok güzel solo piyano performansları çalan arkadaşlar oluyordu. Malum şu an on Ocak tarihinde olduğumuz için sezon kapalı ve bu sefer bundan mahrum kaldık. Sizlerle beraber biraz da dış alanları gezelim. Sezonun kapanmış olmasına rağmen her şey yine de çok güzel. Sonsuzluk havuzu denilen konsepte sahip güzel büyük bir havuzu var. Gerçekten burada yaz döneminde serinlemek isterdim ama dediğim gibi maalesef şu an elimizde bulunmayan imkanlardan dolayı kullanamıyoruz.
Tamam.
Genel izlenim olarak gerçekten hoş bir otel arkadaşlar ama dediğim gibi yani bu tarihlerde sezon kapanmışken gelmeyi isteyeceğiniz bir yer gibi değil. Gerçekten burada yazın olmayı isterdim. Yemekler konusunda şunu söylemek istiyorum. Genel yemekler iyi ama gerçekten <laughs> tatları hiç hoş değil. Video işinize yaradıysa beğenip abone olursanız destekleriniz benim için çok önemli. Tekrardan görüşmek üzere.